Günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Nedense burada hep sürekli erken uyanıyorum. Işık çok kötü şu anda. Üf, uykum var ama uyandım yani. Şimdi de yemek yemeye gidiyorum. Bakalım kahvaltıda neler var. Kombinim böyle. Sabah kahvaltıda bunlar vardı. Anlamadığım bir şey, bu da patates, bu da patates. Neyse bismillah diyelim, yiyelim. Şu büyük patatesler duruyor, onları yemeyeceğim. Büyük ihtimalle patatesli yumurtalı şey yerim. Beyaz ekmek yemediğim için de beyaz ekmek almadım. Bulutların güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi. Dolabımı şöyle bir daha göstereyim. Ee, kirli sepetim olmadığı için böyle koymuştum. Ee, çamaşır şeyi almıştım. Filesi aldım. Şimdi onlara koyacağım. Burada sıraylaymış. Mesela ben dün sıra aldım. Bugün yıkayabiliyorum. Şu alt kısmı bir türlü sığamadım makyaj malzemelerimi. Kilit olmadığı için sadece buraya koyabiliyorum. Çantalarımı öyle sıkıştırmış. Bunda ne vardı? Bunda da makyaj malzemelerim var. Bunda da böyle bir şey var. O yüzden onları da buraya koyuyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bu arada böyle koydum filenin içine. Böyle götüreceğim. Çok fazla da bir şeyim yokmuş aslında. Fileyi çıkartıp mı yıkıyoruz yoksa böyle mi yıkanıyor? Şuraya oturdum, azıcık sohbet edelim sizinle birlikte. Burada zaman hiç geçmiyor gibi, bilmiyorum. Mesela saat şu an dokuz buçuk falan. Evde olsam ben hala uyuyor olurum. <clears throat> Ve geç uyudum. Bilmiyorum, değişik yani. Ya bunu dün kullandım ama saçlarım biraz değişik yaptı. Var mı iyi bildiğiniz böyle güzel şampuan? Ay, şampuan da saç şeyi falan. Çünkü bunu çok fazla beğenmedim. Keşke bunun sütlüsünü alsaydım. O daha güzel diyorlardı. <clears throat> Kötü de kokuyor ya. <laughs> Kullanmayacağım. Saçıma normalde saç kremi kullanıyorum ama almamışım. Makyaj temizleme suyu, saç kremi falan almam lazım. Unutmadan. Burada söyleyeyim de. YouTube'da şu iki üç gündür falan gerçekten bana göre, hani diğer izleyicilere göre falan düşük ama bana göre çok yüksek bir izlenme var. Bilmiyorum, sevdiniz herhalde beni. Seven çok kişi vardı. Bakın hemen tarıyorsunuz. Fış diye. Eskiden olsa fır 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 yapardım. Bugün benim dersim yok. Normalde hastane günümdü. Hastanenin evrakları var. Onları halletmeye gideceğim hastaneye. Bakalım bugün nasıl geçecek. Yani bir planım yok. Yarın da dersim yok. Perşembe, cuma full doluyum ama. Bir sürü dersim var. Hasta olacağım hissediyorum. Sesim gitti.
Çünkü burada havalar o kadar değişik ki sabah çok sıcak, akşam soğuk. Antalya'nın havası değişik yani. Anlam veremedim. Bana bağlı saç daha çok yakışıyor. Bakın, bakın elim yüzüm açıldı. Ya buradaki gözeneklerim falan için ne yapacağım hiç bilmiyorum. Hani maske kullan, tonik falan kullan diyorsunuz ama benim cildim hassas olduğu için mesela ben peeling ve tonik almıştım. Yüzüm mahvetti. Çok kırmızı ve acıdı yüzüm. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir de bana çok sorduğunuz bir soru vardı. Hani yurtta daha iki gün oldu arkadaşlar. Arkadaş edindim mi falan diye soruyorsunuz ama iki günde kimse kimseyle arkadaş olmaz yani o kadar fazla. Tamam samimi <clears throat> olmaz ama merhaba merhaba diyoruz yani. Siz bana diyorsunuz ki arkadaş edindim mi? Cart curt falan. Daha edinmedim yani sonuçta daha iki gün olmuş <laughs> bismillah. Bu devirde kime güvenebileceğiz ki sonuçta? Çok sorulan <laughs> sorulardan biri. Gizem'in yemeklerinden özledin mi? E tabii ki de ister istemez ev yemeği farklı, şey yemeği farklı. Yani. Gizem de çok şımarmasın yani. Çok sorulan sorulardan biri de Gizem'in yemeklerini özledim mi? Tabii ki de hani buranın yemeği farklıdır, ev yemeği farklıdır. Neyse Gizem çok fazla şımarmasın. Yani insan <clears throat> ev yemeğini özlüyor, o sıcak yemeği. Tam ocaktayken böyle pişerken tatmayı falan. Öyle yani. Bir de yurdun tek sıkıntısı şu an mesela kendi internetim bile çok zor çekiyor. Yani yurdun interneti var mı yok mu bilmiyorum. Kendi internetim zor çekiyor. İnşallah sadece bir sürelik böyledir. Yoksa bir yıl burada ölüm gibi <laughs> geçer. Hiç düşünemiyorum bile. Gece mesela telefonla oynayacaksın. Çekmiyor. O yüzden uyumak zorunda kalıyorsunuz. Odada internet çekmiyor diye aşağı geldim ya. Üf. Geri odaya çıkıyorum. Aşağıda da internet çekmiyor ya. Çok sıkıntılı. <laughs> Çok sıkıntılı. Topladım kıyafetlerimi, deterjanını falan aldım. Şimdi kıyafet yıkamaya gidiyorum. Şimdi geldiğimde kıyafetlerimi bununla mı atacağım yoksa şuraya atıvereyim. Demin kıyafetlerimin içine koyduğum şey kurutma makinesiymiş. Sonra geri çıkardım. Çamaşır makinelerinin hepsi dolu. Bir de randevu aldım o kadar. Kıyafetlerim güzelce yıkanmış. Şimdi bunları serip hazırlanıp hastaneye yetişeceğim. Evet, hazırlandım böyle hemen hızlıca. Burada bu arada çamaşırlarımı buraya içeri serdim. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Ay yoruldum vallahi, sıcak.
İndirimli. Kartınızla vize yaptırın.
Geliyorum.
O kadar çok kalabalık ki gerçekten Allah hastaneye kimseyi düşürmesin gerçekten. Şimdi kan almaya gidiyoruz. Üç tüp ne? Üç tüp ne yani? Sömürdünüz kanlarımı. Kanı kuzenime aldırdım, hiç acımadı. O yüzden sıkıntı yok. Röntgen çektirdim. Onda da bir şey yok. Şimdi bitti. Yarın yine öğleden sonra gelip sonuçlarımı alacağım. Şimdi yurda tekrardan gideceğim. Yoruldum ya. Hastane beni gerçekten yordu. Ay bu taraftan iniyorum. Aşağıya oturmaya geldim yine. Tek başımayım. İnsanlar bana şey diyor. Arkadaş edinmedim mi? Arkadaş edinmedim mi? Ya daha üç gün dört gün falan oldu. Ben hemen böyle arkadaşlık edinemiyorum. Ve ben Oğlak burcuyum. Dışarıdan soğuk gözüküyorum. Aslında çok şey bir insandır böyle arkadaşçıl. Arkadaş cins şey anlayın işte ya. Cana yakın bir insanım ama ilk başta soğuğumdur. Tanımam lazım. İlk haftalarda falan bana şey saçma geliyor yani. Çok samimi canımcım olmamaları. Öyle yani. Hava da gerçekten güzel. Bu arada yemekhanede nohut ve pilav varmış. Ben nohut ve pilav yemediğim için yemekhaneye gitmeyeceğim bugün. Yurtta zaman kesinlikle geçmiyor ve sürekli uyku halinde oluyorsun. Çünkü oturacak tek yer yatak veya bunlar. Burada oturdum hava alıyorum. Gizem aradı, çabuk kapıya in dedi. Böyle şımartıyor beni ya. Paket gelmiş, bakalım ne gelmiş. Merak ettim. Videonun sonunu bitirmiştim normalde ama bunu da ekleyeyim dedim. Fıtı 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 fıtı. Bana yemek göndermiş ya. Ablalık böyle bir şey herhalde. Şimdi yediklerimizi eritme zamanı. Yurdun etrafında yürüdüm. Şimdi dışarıda yürüyeceğim. Sürekli aynı yere dönüyormuş gibi oluyor. Birazcık da dışarıda yürüyelim. Bir şey fark ettim. Burada çok köpek var.
Hadi hanginiz yol verecek acaba? Hanginiz yol verecek? Vermenize gerek yok, ben kendim geçerim. Hiç kimse de yol verme şeyi yok ya. Sanırım burası şey böyle manitaların buluşma yeri. Çünkü her bankta bir tane çift <laughs> görüyorum. Yani Allah mutlu mesut etsin hepsini. Biz de yürüyelim zayıflayacağız diye. Aslında zayıflayacağız diye değil. Çünkü odada yapacak bir şey yok. Sürekli otur otur otur. Nereye kadar şiştim yani. Hava alıyorum. Hem de değişiklik oluyor benim için. Ben bir yerlere geldim ama nereye geldiğimi bulamadım. Etraf da çok karanlık ha. Umarım yetişirim yani saat on bire kadar. Biraz daha bir turlayayım etrafı. Rektörlük mektörlük yazıyor ama anlamadım. İnşallah köpek çıkmaz ha. Şeye gelmişim tıp fakültesine. Birazcık tıp fakültesinin önünden geçeyim de belki bir şeyler öğrenirim. Market arıyordum ben buralarda. Herkesin de şok poşeti vardı. Şok hariç her şeyi gördüm yani. Bin bine falan mı binsem, nasıl gitsem geri acaba? Ürkütücü. Benim neyime keşif ya, neyime? Hah, şimdi nereden gideceğiz? Bu arada Akdeniz Üniversitesi'nin bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum ben. Böyle fıtı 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 hemen hızlı hızlı <laughs> gidelim. Akşam yani insan ister istemez şey oluyor. Etrafta bir de hiç kimse yok. İncin top oynuyor. Size de etrafı göstereyim. Etrafta kimse yok ondan. Aha şurada birini gördüm. Bir günüm yurtta böyle geçiyor arkadaşlar. Çok fazla bir şey yapmadım çünkü çok fazla yapacak hiçbir şey yok. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.